Efendim, geleceğin polisleri polislere kavga var ihbarıyla çağırdılar. Peki çağırdıktan sonra ne yaptılar? İzliyoruz.
Polisler kavga var diye geldi, manzara karşısında şaşkına döndü. Ordu'nun Altınordu ilçesinde bulunan öğrenciler polis ekiplerine bir grubun kavga ettiği yönünde ihbarda bulundu.
Kolay gelsin. Acil bir ekip gönderir misiniz? Kavga çıktı da. Burası Proje İmam Hatip Spor Salonu. Lütfen acil olursa. Aynen öyle lütfen. Tamamdır.
İhbar üzerine anında olay yerine intikal eden polis ekipleri kalabalık gruba müdahale etmek için araçtan indi. Spor salonuna doğru ilerleyen polisler Ölürüm Türkiye'm şarkısıyla karşılandı. Öğrenciler ellerinde Türk bayraklarıyla ve pastayla polisleri karşıladı. Komiser yardımcısı Murat Sancak sürprizden dolayı öğrencilere teşekkür etti.
Bu ince düşüncesi için çok teşekkür ediyoruz. Bu polis haftamızda bizleri düşünüp böyle bir sürpriz hazırladıkları için. Biz şahsımız adına ve teşkilatımız adına çok memnun olduk. Aralarında polis olmak istediğini söyleyen arkadaşlarımız var. İnşallah nasip olur. Onlara da bu şerefli ve güzel mesleği yapmak, hak ettiği şekilde görevi layıkıyla yapmak nasip olur inşallah.
Organizasyonu gerçekleştirme süreçlerini anlatan POMEM öğrencilerinden Osman Şahin, polis olmayı hedeflediklerini söyledi.
Bugün polis haftası olduğunu bilerek bir organizasyon yapmak istedik. Bu organizasyonda valilik bünyesinde ve Gençlik Spor Müdürlüğü'nün katkılarıyla arkadaşlarla organize edip Gençlik Müdürümüzün de bize yardımıyla beraber bu organizasyonu gerçekleştirdik. Polis abilerimizin de buraya gelip bizleri gururlandırması bizleri mutlu etti. Biz de POMEM'e hazırlanan gençler olarak daha çok böyle istekli ve arzulu olmaya başladık. İnşallah onların bu görüntüsünü gördükten sonra bizler de azmimizi arttırarak polis olmayı hedefliyoruz.